Merhabalar tekrardan sevgili Oğlak Burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizler için Nisan ayına özel bir kahve bakımı gerçekleştiriyorum. Hepinize güzel bir ay dilerim. Bakalım bu ayın enerjilerinde neler var? Daha önceki zamanlarda görmüş olduğumuz o koyu, kalın tabaka artık arkadaşlar hanenizde yok. Bu da sizin inşallah ki umuyorum ki Nisan ayında daha önceki zamanlardan gelen Mart ayında olabilir ya da Nisan ayının böyle ilk haftalarında olan, eğer ki canınızı sıkan bir durum varsa, sürekli devam eden bir durumunuz varsa arkadaşlar Nisan ayında ben bunu görmedim. Güzel görüntü hem sizin hem de birazcık dışarıya taştığı için e, ailenizin, birlikte yaşamasanız da ailenizin, partnerinizin, çocuğunuzun okulu, kendi iş yerinizle ilgili olabilir. Bu alanlarda özellikle sizlerin aynı buradaki gibi bir feraha kavuştuğunuzu ve güzel bir aydınlanma yaşayabileceğinizi buraya bakarak söyleyebilirim. Ben sizleri ya da hanedeki bir kişiyi burada çok hırslı gördüm. Bir şeyler yapmayı o kadar istiyor ki. Ki arkadaşlar bu kişi terazi, koç ya da aslan burcu enerjilerinde, yani güneş yükselen ay burcu bu burçlardaki bir kişi olabilir. Bir şeyler yapmak için o kadar çabalıyor ki, o kadar aslında gözünüze girmeye çalışıyor ki size aslında kendisini ispatlamaya çalışıyor. Diyeceksiniz ya benim çocuğum okuyor, ne ispat? İşte burada işte annem için, babam için, işte evlatlarım için yapmalıyım. Böyle bir enerji var. Dediğim gibi partneriniz belki size kendisinin işte çok başarılı olduğunu, bir şeyler yapabileceğini ispatlamaya çalışıyor. Sizi ne kadar sevdiğini ispatlayabilir. Aslında biraz daha böyle bir gözünüze girme çabası, bununla ilgili bir hırs durumu var. Derseniz ya Pınar, benim işte güneş yükselen ay burcum, ay burcumdan bir tanesi Oğlak, bir diğeri de işte senin bu saydığın burçlardan biri. O zaman şöyle söyleyebilirim. Bunu kendi üzerinize alın. Siz kendinizle ilgili aslında ben onu sevmiyorum, aslında ben böyle daha başarılıyım, daha şöyle yapabilirim gibi kendi kendinize bir hırs yapma durumunuz olabilir. İki kişisiniz arkadaşlar, karşılıklısınız, bir şeyleri konuşuyorsunuz. Sizin aklınıza çok fazla yatmayan durumlar var. Güvenemiyorsunuz karşınızdaki insana. Çünkü bir şeyler söylüyor ama söyledikleri yalan değil ama eksik. Yani daha fazla anlatması gereken şeyler var ama bunları söylememesi sizin bilmediğiniz ya da sizin tahmin edemediğiniz anlamına gelmiyor. Büyük bir olay. Ee, ve arkadaşlar gelecekle alakalı bir konu konuşuluyor. İkinizi ya da hanedeki herkesi ilgilendiriyor. Ve arkadaşlar sizin hayatınıza uzun süre etkisi kalacak bir olayla ilgili konuşuyorsunuz. Ee, ama dediğim gibi karşınızdaki insanın birazcık bir şeyleri saklaması e, sizi rahatsız edebilir. Bu arada bir kadın var. Elinde de bir bıçak var. Bu kadının elindeki bu bıçak Sizi direkt olarak tehdit ettiğini söylüyor. Yani bir tarafınızda sanki yalancılar, bir tarafınızda da sizi böyle alaşağı etmeye çalışan insanlar var. Yani moral bozma falan olabilir. Ee, sanki bununla ilgili bir durumunuz var. Yani böyle eli maşalı bir kadın aslına bakarsanız. Sizi böyle her an haşlayabilecek. En ufak bir bir şeyi beceremediniz olabilir. Gayet normal. Ee, yapamadığınızda zaten belliydi böyle olacağı. Yani böyle demek için hazır birisi derseniz peki böyle bir hareket var mı? Hayır, yok. Çünkü siz o kişiye karşı daha büyük, daha üstün görünüyorsunuz ve onun karşısında dimdik sapasağlam duruyorsunuz arkadaşlar. Aslında Nisan ayı hem bir şeyleri yapmak için e, güzel bir ay, hem de dediğim gibi hanenin ferahlaması artı bu şekilde sizi haşlamayan, sizin işte açığınızı arayan her türlü insana karşı, özellikle kadınlara karşı bu dönemde sizin yüzünüz yere düşmüyor arkadaşlar. Açık bir şekilde bu kişiyle konuşabilirsiniz ve karşısına çok rahat bir şekilde dikilebiliyorsunuz. Ee, belki aileniz sizi para konusunda birazcık sıkıştırıyorsa, iş buldum artık, istemiyorsanız giderim, nasılsa ben para kazanıyorum şeklinde bir enerjiniz aslında var. Bu kardeşler arasında bile olabilir. Şimdi yani üzerinizde bir hakimiyet kurmaya çalışıyor ama buna izin vermiyorsunuz aslında. üç ve beş rakamlarınız çıkmış. Bir de arkadaşlar U harfiniz çıkmış. U, H harfleriniz çıkmış. üç ve beş rakamları tabii ki bir yerin plakası içerisinde ona keza olabilir. Ama arkadaşlar onun haricinde üç rakamı bolluk berekettir. Hanenize gelecek insanların damattır, gelindir, bebektir, misafirlerdir. Böyle bir bolluğu anlatıyor. Yani insanların çok olmasını. Maddi anlamdaki bolluğu anlatıyor. Ve sevgili arkadaşlar burada temiz olduğu için bu şekilde söylüyorum. Yani açık renkli göründükleri için söylüyorum. Düşünceleriniz çok fazlalaşabilir. Sadece ben yalnızca bu işi yapabilirim. Ben sadece buradan para kazanabilirim. Sadece işte bizim bir mahkememiz var. Sadece oradan para gelirse ben hani bir şeyler yaparım düşüncesinden çok başka bir maddi kaynak gündeminizde olma ihtimali var. Ve beş rakamı. Bu saydığım tüm konularda sizlerin bu maddi anlamdaki de olsa, manevi de olsa bolluk, bereketle ilgili olarak sizlerin hem güçlendiğiniz hem de yönetici, yöneten, işte insanlar eve mi geliyor, bu evi çekip çeviren, işe mi girdiniz, orada insanların ilgi odağı olan, para mı geliyor, paranın yönetimi de sizde olabilir. Sizin fikirlerinize insanlar uyabilir. Yani baya baya başkaları için de öneminizin aslında arttığı bir dönem. Buradaki U ve H harfleri bu konular dahil olmak üzere daha önceden görüştüğünüz, bakın sıfırdan değil, daha önceden görüştüğünüz herhangi bir insan, herhangi bir iş yeri, İşte sözleştiğiniz yerler, mesaj atmışsınızdır, mail atmışsınızdır, başvuru olmuştur. Daha önceden işte bir mahkemeniz olmuştur, bir dava açmışsınızdır. Bakın bir sizden giden bir enerji var. İşte evinizi satılığa çıkartmışsınızdır vesaire ya da kiralıyorsunuzdur. Bakın sizden giden bir şey var, bir enerji var. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı olarak aslında H harfiyle beraber köprüler kuruluyor ve sizler buralardan artık geri dönüş almaya başlayabilirsiniz. İşte birileri gelip sorabilir. Bu eskiden başvuru yaptığınız yerlerden sizlere geri dönüşler olabilir. üç kişi var, çok e, hanenin etrafında yakın konuşuyorlar. Enerjilerini pek beğendiğimi, pardon üç diyorum, dört kişiler. Enerjilerini pek beğendiğimi söyleyemem. Bir tane arkadaşlar sanki böyle bir elebaşı var. Bu elebaşı olan kişiler, vallahi arkadaşlar uzun boylusu da var, kısa boylusu da var, kilolusu da var, yaşlı olanı da var açıkçası. Bunlardan bir tane sizin yakın akrabanız, diğerleri biraz daha uzak geliyor olabilir. Uzak değildir aslında ama size uzak gelebilir. Bu kişiler hanenin etrafında çok çok fazla dolanıyorlar ve kulaklarını kabartmışlar. Sizden sanki işte bizi acaba arayacak mı? İşte niye aramadı acaba? İşte bizi çağıracak mı? Davet edecek mi? Veya buna benzer bir şekilde beni hatırlıyor mu acaba? Yani sizden böyle bir beklenti içerisinde olan birisi var. Şurada çok net bir tane B ve L, özellikle L, Z'ye benziyor ama çok Z olarak almayacağım. Hadi alalım. Kolektif olduğu için Z, L ve B harflerini alıyorum şu an için. Bu harflerde sizlerden olan birisi varsa arkadaşlar biraz haneden uzaklaşabilirsiniz. Hepsi olmak zorunda değil. Özellikle üçlü dönemlerde, evet üçlü ve altılı dönemlerde sizlerin haneden birazcık uzaklaşma durumunuz var. Zihinsel olarak uzaklaşabilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla düşündüğünüz için olabilir. Onun haricinde başka bir işiniz olduğu için bir yere yolculuk durumlarınız olabilir. Genel olarak hem zihnen hem bedenen haneden bir uzaklaşma döneminiz sizlerde görünüyor. U harfleri çok fazla. Hatta S, U yani su <laughs> yazıyor resmen. Şimdi şöyle söyleyeyim bu kısmı. Evet, S, U harfleri çok çok yoğun. Özellikle U harfi dediğim gibi çok yoğun. Var mı U harfinde tanıdığınız birisi? Eğer derseniz ya Pınar benim adımda soyadımda bir U harfi var. U ya da Ü harfi var. O zaman şöyle alın burayı. Sizlerin kendinizle ilgili bir değişim dönüşüm aşamasına girdiğinizi hem fiziki olarak hem de maddi olarak hem manevi olarak ruhen genel olarak kendinizde bazı değişiklikler yapmanız manasına geliyor. Ama ve lakin hayır bende değil ama yani ailemde değil ama hani siz ya da aileniz fark etmez. Dışarıdan var böyle bir tanıdığım. O zaman sizler bu kişilerden bir geri dönüş alıyorsunuz. Bu geri dönüş almanız konusunda dikkatli olmalısınız. Bakın sizin için güzel bir anlam içerirken bu kişiler için size geri dönüş yapabilirler. Geri dönüş yaptıkları gibi özellikle arkadaşlık ilişkilerinde bir daha geri dönebilirler. Yani sanki bir işleri varmış, size uğramışlar da geri gidiyorlarmış gibi bir enerji aldım. Şurada kocaman bir A harfi var. Büyük A. Herkesin gördüğünü ben düşünüyorum. A harfi çok büyük başlangıçları aslında anlatan bir durum. Sizin yükselişe dair bir başlangıç yapma isteğiniz var ama yok ya yapamam. Kim uğraşacak şimdi? İşte çok engel var ya ben başlayamıyorum gibi bir sanki bahane demeyelim de ufak bir engeliniz var. İnşallah arkadaşlar açılır. Evet, temiz görünüyor. Bu başlangıcın yolu açılmış. İnşallah başlangıcınızı güzel bir şekilde yaparsınız. Şimdi arkadaşlar arası açılmış iki grup var ve benim burada gördüğüm hepsi aileden olabilir. Yani bir tarafı anne tarafıdır. Atsanız atılmaz, satsanız satılmaz. Bir tarafı baba tarafıdır. Atsanız atılmaz, satsanız satılmaz. Şimdi arkadaşlar ister istemez arada kalmışsınız. Bakın arada kalmışsınız, görüyor musunuz? Bu açık ve net bir şekilde sizin arada kalışınız. Anne ve baba arasında kalabilirsiniz. İki tane meslek, iki tane işte bilemiyorum şirket, iki çocuk arasında kalıyor olabilirsiniz. İki tane insan arasında kalmış olabilirsiniz genel olarak. Yani arkadaşlar ne sağa bakıyorsunuz ne sola bakıyorsunuz. Bana sorarsanız yani sağ elinize baktığınızda ya da sağ tarafınıza döndüğünüzde aklınıza kim geliyorsa böyle bir arada kalma durumunda onun enerjisi daha yoğun gelecektir. Evet, sol taraftakiler daha aile, daha yakın, daha sıkı fıkı olduğunuz insanlar olabilir. Ama sağ taraftakiler haklı olanlar sevgili arkadaşlar. Şurada ikili bir ilişki var şu tarafta. Bu ikili ilişkiyle ilgili üçüncü ve karanlık bir kişi arkadaşlar artık çıkıyor. Özellikle bir topuklu ayakkabının ucu görünüyor. Demek ki iş yerinde sevmediğiniz, sizin eşinizin ya da çocuğunuzun işte iştir, okuldur sevmediğiniz, işte çocuğumun aklını karıştırıyorlar, eşimin aklını karıştırıyorlar, benim aklım karışıyor, işte böyle insanlar böyle yapıyorlar, bunlar üçüncü kişiler, dış kapının dış mandalları dediğiniz insanlar haneden sizden baya baya uzağa gidiyorlar ve bir yolculuğunuz var ama evet ihtimal düşük, uzak bir yol olarak ben görmedim. Arkadaşlar niyetinize baktığında bir yere kadar geldi, durdu ve devam ediyor. Bakın anlık bir e, atakla buradan buraya geldi ve bir yerden sonra da inşallah güzel güzel devam ediyor. Ama bakın bir yerde durdu. Orada durması tabii ki yaşadığınız yer, bölgeyle ilgili olabilir. Ama e, genellikle bunun sebebi sizin ya sıkılmanızdan dolayı ya da davanız vardır, ertelenmiştir. Bununla alakalı bir bekleme dönemindeydiniz demek ki. İnşallah arkadaşlar aldığınız güzel bir haber, aldığınız güzel bir parayla belki de bakın niyetinizle ilgili yolunuza gayet güzel bir şekilde ilerliyorsunuz. Yavaş ilerliyor evet ama olması gerektiği gibi de gidiyor diyelim.
Benim söyleyeceklerim sevgili arkadaşlar bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, niyetinizi aşağı yazıp mühürlemeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.